Ünlü ilahiyatçı hayatını kaybetti. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Mezhepleri Tarihi Anabilim Dalı eski başkanı Profesör Doktor Hasan Onat bir süredir tedavi gördüğü hastanede Covid on dokuzdan vefat etti. Fakültemizden bir yıldız daha kaydı. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi sosyal medya hesabından yaptığı duyuruda şu ifadelere yer verdi. Fakültemiz İslam Mezhepleri Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Onat'ın birkaç gün önce yakalandığı koronavirüs sebebiyle tedavi görmekte olduğu Ankara Sanatoryum Hastanesi'nde geçirdiği kalp krizi sonucu vefat ettiğini büyük üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına ve tüm ilahiyat camiamıza başsağlığı dileriz. Allah'tan geldik, sonunda ona döneceğiz açıklaması yapıldı. Lütfen siz de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız da şimdiden teşekkürler.